Evet değerli dostlar, bütün takipçilere sonsuz saygı ve sevgiler. Şimdi bazı acı gerçekleri söyleyince kötü polis rolüne bürünmüş oluyoruz, sevimsiz oluyoruz. Ee, hani bir deyim var ya amiyane tabirle, ne camiye ne kiliseye, kimseye de fayda, e, yani kimseden de şey almıyoruz. Ama olsun, önemli değil. Biz kendimizi beğendirmek, e, birileri alkışlasın diye bir şeyler yapmak durumunda değiliz. Şimdi e, seçimlerden sonra Türk milliyetçilerin durumu be, be, belli. Perişan oldular ama hiç o perişanlıktan kendilerine bir şey almadılar. Bahçeli de başarılı, İYİ Parti başarılı, Zafer Partisi çok başarılı. Büyük Birlik zaten Sivas aldığı için başlı başına başarılı. Ata Partisi ve diğer partiler, beş tanesi birer kişilik partiler birleşti, ittifak yaptı. Onlar daha başarılı. Efendime söyleyeyim, yeni kura, kurulan partiler daha başarılı olacak filan. Şimdi bakıyorum, bütün bu partiler, milliyetçilik adına hareket eden bütün partilerin tek amacı var. Genel başkanları zaten birer kişi. Yani abarttığımı zannetmeyin ha. üç beş dostu olabilir ama bir kurumsal yapıları söz konusu değil. Ee, işte Saadettin Tantan seksen üç yaşında, Rıfat Serdaroğlu yetmiş altı yaşında. İşte bu şeyde e, Namık Kemal Zeybek abimiz de çok saygındır, seksen yaşında. Efendime söyleyeyim, şimdi e, şeyde e, işte e, bildiğim kadarıyla işte Halaçoğlu da yetmiş altı yaşında. üç sene sonra, dört sene sonra seksen küsur yaşında olacak. Halaçoğlu dahil hepsinin tek amacı var. Ee, şu Cumhur İttifakı, Millet İttifakı şeyindeki pazarlıklardan e, böyle tombaladan milletvekillikleri çıktı. Partiler, gruplar kazandı işte e, bu Babacan gibi, Davutoğlu gibi, Saadet Partisi gibi. Aynı konjonktürü yakalarsak birer tane milletvekili oluruz. İşte Demokrat Parti'den iki tane milletvekili olması gibi. Bu, bu herkesi iştahlandırdı. Bir parti kuralım. Şimdi parti iki boyutu var partinin. Bir, kurucular kendileri algı yapmak, işte bir kısmının oturacağı mekanı, masrafsız mekanı olsun. İşte bir kimlikle hareket etme noktasında olan, niyette olan, yani sıkılıyorlar evde beni gibi. Ne yapsınlar? İşte bir şey yapacaklar. Halbuki bir haber sitesi kursalar veya bir fikir kulübü kursalar daha şey olacak. En azından komik duruma düşmeyecekler. Ama partilerin sözde genel başkanlarının tek amacı var. Ee, yine iki kutuplu siyasette, ki bunu da çok arzuluyorlar. Öyle demo, parlamenter sisteme falan dönelime bakma. Onların hepsi hikaye. İşte C H P'nin şeyin karşısında, A K P'nin karşısında oya ihtiyacı olacağı için böyle bileşik bir ittifak, işte alttan yukarı doğru falan, işte birer tane milletvekillikle C H P'de bu işi ucuz kapatmış olacağı için milliyetçi ve ülkücü oyları e, bu şekilde pazarlayıp e, efendim siyaset yaparız derdinde olan genel başkan. Bunun istisnası var mı? Bana göre yok. Çünkü bunların bir kısmı C H P'ye dosya verdiler.
Milletvekili olmak için. C H P'ye dosya verip şimdi hiçbir C H P'yi tanımıyormuş gibi yapanlar da e, biz biliyoruz. Bilmeyenlere de zamanı gelirse açıklarız yani. Bir de onu da söyleyeyim yani. Şimdi biraz önce çok değerli bir dostumla konuşuyorum. Yargıda böyle dilinizi ısıracak şekilde şeylerden bahsetti. Ee, ben de e, benim başıma gelenlerden, yargıda benim başıma gelenlerden, uğradığım haksızlıklardan bahsettim. Kendisi otuz beş yıllık hukukçu, o da şaşırdı tabii. Ondan sonra da bağlamında dedim ki yani bu bizim milliyetçi abiler var ya, derin devletçi, devlet bekasını bahsedenler. İşte benim ayrılığım bundan. Bunlara derin demem, derin diyerek aslında yüceltmek için demiyorum. Yani işbirlikçi, menfaatçi olduklarını vurgu yapmak için söylüyorum. İşte bunların savunduğu devleti ben savunmuyorum, savunmam da zaten. Devlet beni yaşatacak ki o devlet yaşasın. Devlet beni öldürecek, ben o devleti kutsayacağım. Yok böyle bir salaklık, bir gerizekalılık yok yani. Dolayısıyla e, şimdi Sayın Halaçoğlu e, yani iyi bir tarihçi ama egosu çok yüksek. En son bıraktığımızda, yani öyle hatırlıyorum, yanlışım varsa arkadaşlar söylesin. Meral Hanım ona gene vefa gösterdi. Kayseri'den birinci sırayı verdi. Efendim e, ben İzmir'de hanım tayin oldu, ben çocuğa bakacağım, ben Kayseri'den değil İzmir'den birinci sıra isterim dedi. Oradan İYİ Parti'den koptular. Efendim bundan dolayı Ümit Özdağ da, Allah var şimdi yani. Ümit Özdağ da e, niye isyan yapıp e, Halaçoğlu'nu milletvekili yaptırmıyor, yapmıyorsunuz İzmir birinci sıradan demedi diye, Ümit Hoca bizi sattı diye deyip gezip durduydu e, Halaçoğlu da. Şimdi bütün bunun, bu komiklikleri seyredip bizim de sessiz kalmamızı istiyorlar. Hatta bizim bunun, sosyal medyadan bunları kartondan büyük kahramanlar ilan etmemizi istiyorlar. Ben de bu oyuna gelmiyorum. Böyle bir işbirliğine gelmiyorum. Bu sefer de İsmail tabii ki onlara göre kötü, sevimsiz falan filan oluyor. Ya arkadaşlar, değerli dostlar, bizim bu derin devlet oynamacılığını bir kenara bırakıp Türkiye'nin geleceğine ve gençliğe bazı borçlarımız var. Bakıyorum bazı ülkücüler, onu da dostlarla konuşuyoruz. İlhan Kesici'den acayip bir cumhurbaşkanı olur diyorlar. Ay yetmiş sekiz yaşında adam. Yaptın şeyi üç ay sonra prostattan efendim veya Parkinson'dan hastaneye düştü. Ne yapacak Türkiye? Bunu yaşamadı mı Türkiye rahmetli Bülent Ecevit'le? Yani yaşanmamış şeyleri söylemiyorum. Yani rahmetli Erbakan şeyle beş kişinin ittiği bir e, arabayla gidip gelirken siyaseti bırakmadan öldü yani. Halbuki ne var yani? Bak ben altmış yaşındayım. iki sene oldu siyaseti bırakalı. Ya siyaseti bırakmak partide görev anlamında söylüyorum. Yorum yapsınlar, tecrübelerini aktarsınlar, televizyonlarda konuşsunlar, onuru edilsinler. Buna bir itirazımız yok. Bunu da yapmaları lazım zaten. Yok arkadaşlar, illaki o iki yüz elli bin lira maaş alacak. İşte bir onun nasıl bir konu şeyi varsa, E, bir, nasıl bir büyüsü varsa e, başka, onları da almak için işte böyle kafalarına göre Türkiye'nin geleceğine, gençliğin geleceğiyle, Türk milliyetçinin geleceğine oynamak, onu sermaye yapmak onlara e, onlar için önemli bir şey değilmiş gibi görüyorum. O, bundan sonra bu tip şeyleri yapanlara hayırlı olsun demiyorum. Tek kişilik partilere kimsenin e, teveccüh e, etmediğini görüyorum. Etmeyeceğini de biliyorum. Zaten Meral Akşener e, Türk milliyetçiliğini fetret devrine soktu. yedi sekiz sene bir şey olmaz. Önümüzdeki dönemde de e, efendim eğer C H P A K P arasında geçecek bir seçim ki öyle olacak. Ben bir parti üzerinden kimseye ihtiyaç duymam. Giderim kendim C H P'ye kaydolurum. C H P örgütlerinde eğer benim onlara bir faydam olacaksa bunu göstererek bir mevzi kazanırım. Veya aynı şeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne giderim. Oraya üye olurum. Orada onlara neler kazandırabileceğimi göstererek yine bir mevzi sahibi olabilirim. Bunun dışındaki palavralara Allah aşkına inanmayın. Günah, çoluk çocuğunuzun rızkını sadece para değil, zaman da böyle önemli. O bakımdan değerli arkadaşlarıma bunu söylemek, aktarmayı bir vebal bildim, borç bildim. Günah benden gitti. Ben e, bildiğim doğruyu sizlere aktarmaya çalıştım. Saygılar ve sevgiler.